Arkadaşlar merhaba. Üçgende açıortaylarla, iç, iç açıortaylarla e, ilgileniyorduk. E, birinci videomuzda bilgi üretmenin, bilgi üreten kelimenin ne kadar önemli olduğunu işte bir zeka sorusuyla e, birleştirdik. Bir Ö S Y M sorusunu çözmüştük. Şimdi açıortaylar için çok önemli olan bazı bilgileri vereceğiz. İşimize çok da yarayacak olan bilgiler. Ee, mesela hatırlayınız arkadaşlar, ben size bir hatırlatıcı yapayım. Şimdi ben e, bu üç ya da dördüncü videoda çekmiştim. İzleyin şimdi. Şöyle bir simetri eksenimiz olsun şu. Simetri ekseni. Ee, sık sık duyacağınız bir kavram. Neydi bu? Katlama, katlama çizgisi de diyeceğiz biz buna. Sık sık duyacaksınız. Şimdi diyelim ki, diyelim ki arkadaşlar şurada şöyle bir üçgen olsun. Şöyle bir üçgenimiz var. Süper. Şimdi buna göre bakın şuna, şu simetri eksenine göre şu üçgeni katlayacaksınız. Şu noktanın adına A noktası diyelim. Katladınız. Katladığınız takdirde ne oluyordu? Eş üçgen oluşuyordu. Yani eğer şurası B ise şu mesafe ne ise o kadar uzağa gidiyordunuz. Doğru mu? Şu kadar. Şu kadar uzağa gidiyordunuz. Katladığınız için şurası dik olmak zorundaydı. Çünkü bunlar simetrik olduğuna göre şu simetri eksenine uzaklıkları eşit olmak zorundaydı. Hatta şuradaki sonsuz noktayı taşıyıp şöyle yapmıştık ve şöyle bir sonuca varıyorduk. Şuna da örneğin C diyelim şimdilik. Şimdi şu e, uzunluk, şu uzunluk şuna eşitti. <coughs> Katladığımız için şöyle arkadaşlar, şöyle katladığımız için şöyle düşünün. Şu, şu şekilde şu ucundan tuttunuz, tuttunuz güya hop katladınız. Şu ne oluyordu? Açıortay oluyordu. Hatta şu açıyla şu açıda ne oluyordu? Eşit oluyordu. Bunu dedik ki sakın unutmayın dedik. Çok önemli bir ayrıntı olduğunu defalarca söyledik. İşte arkadaşlar buradaki şu simetri eksenine, yani katlama çizgisine, katlama çizgisine sevgili dostlar biz ne diyeceğiz biliyor musunuz? Biz açı ortay diyeceğiz. Bakın açı ortay ismini vereceğiz. Ha, demek ki o işler boşa yapılmadı zamanında. Onlarca kez bahsettik. Her birçok sorun içerisinde geçti. Geçmeye devam edecek. Her defasında yine söyleyeceğiz. Niye? Öğrenilmesi zordu onun için arkadaşlar. Yalan mı söyleyelim? Yani mutlaka e, cümleleri kendinizin kurması gerektiğini söyledik değil mi? Akılda kalıcı olması için. Mesela şöyle düşüneceksiniz. Bir üçgen. Bakın. Bir üçgen.
Üçgenimiz A B C üçgeni olsun. Şimdilik bakın. Köşesinden geçen bir doğru. Bakın bir üçgen köşesinden köşesinden geçen bir doğru. Yani şu köşesi, mesela şu köşesinden bir doğru geçiyor. Bir üçgen köşesinden geçen bir doğru boyunca katlandığında, bakın doğru boyunca, doğru boyunca katlandığında, katlandığında, bakın şuna göre katladınız, buna göre katladınız, iki kenar üst üste geliyorsa, iki kenar üst üste geliyorsa, peki katlanınca şu kenar şuraya, şu kenar şuraya e, üst üste geliyor mu? E, geliyor. Bakın geliyorsa katlama çizgisine, katlama çizgisine ne diyeceksiniz? Açıortay denir. Bitti. Açı ortay denir. Şimdi arkadaşlar, demek ki biz bunu haftalar öncesinden, onlarca video öncesinden söyledik size. Çok önemli olduğunu üzerine basa basa ifade ettim. Lütfen şu yaptığımız tasarımı, <clears throat> mesela eğer bir soruda, bir soruda simetri kelimesi geçiyorsa aklınıza gelecek olan, bakın simetri kelimesi geçti diyelim. İşte biz buna ne diyoruz? Bu bilgi üreten, bilgi üreten kelimedir. Hemen aklınıza ne gelecek? Şu şekil gelecek. Bakın şu şekil gelecek. Tamam mı? Ne olacak? Aklımıza, bakın aklımıza hop bu gelecek. Bu şekil gelecek. Ki soruyu çözsün. Soruyu çözsün. Bakın bilgi üreten kelime direkt çözmüyor dedik. Ama bu aklımıza gelirse buradan e, soruyu çözme ihtimalimiz e, kat kat artar. Yani niye? Arkadaşlar dik üçgenler var. Mesela Pisagor bağıntısı, ne bileyim eşlikler var. E, şu iki üçgen eş biliyorsunuz. E, o kadar çok e, şey karşımıza çıkacak ki bunu çözmek için bize mü- müthiş bir yardımcı e, o e, durumlar ortaya çıkartacaklar. Lütfen unutmayın. Şimdi umarım e, söylediğim aklımızın bir köşesinde kalır. Şimdi sildik. <clears throat> Bakın. Devam edelim.
Peki arkadaşlar. Şimdi <clears throat> mesela şöyle bir üçgenimiz olsa, şöyle bir üçgenimiz olsun. Bakın şimdi. Şurası A, B, C diyelim. Şimdi bu üçgenimizi arkadaşlar, bu üçgenimizi bir kenarını, mesela A B kenarını diyelim ki şunu bir katlama çizgisine göre şu köşeden geçecek. Mesela şuradan geçsin. Şöyle bir katlama çizgisi çizeceğim. Şu ilk aşamada biz buna ne diyeceğiz? Katlama çizgisi. Katlama çizgisi diyeceğim. Çizgisi, tamam. Katlama, ismini de K diyelim isterseniz, tamam. Şimdi A B kenarını şu katlama çizgisine göre katladığınızı varsayın. Yani buna göre katladınız. Nasıl yani hocam? Yani diyorum ki ben size şunu aldınız, kulağından tuttunuz şöyle. Tamam, şöyle kulağından tuttunuz, katladınız. Ve B noktası, dikkat edin, B noktası A C üzerindeki herhangi bir nokta ile çakışıyorsa, bu önemli bakın, çakışmayabilir de mesela hocam katlama çizgisine göre katladım şuraya geldi. Evet olabilir, gelebilir. Ya da katladık şuraya geldi. Olabilir mi? Olabilir tabii ki. Yani bunun adı ne? Katlama çizgisi. İstediğiniz yerden katlarsınız. Yani mesela şöyle düşünün. Şu kağıdı düşünün. Şuradan katladım. Arkadaşlar şuradan katlarsanız bakın dışarıda çıkabiliyor, taşabiliyor. Dikkatle bakarsanız. Şöyle yaparsam dışarı taşmayabiliyor. Yani şu kenar üzerine getirebiliyorum yani. O zaman şunu söyleyebilir misiniz arkadaşlar? Ben ne dedim? Ee, bir A B C üçgeninde A B kenarı katlama çizgisine göre katlandığında, katlandığında eğer B köşesi, B köşesi A C üzerindeki bir nokta ile eşleşiyorsa, örneğin şu nokta ile eşleşsin. Bakın şu nokta ile eşleşsin. Bu noktanın adına da B üssü noktası diyelim. Şimdi eşleşti. Güzel. Eşleşmesi ne demektir? Bakın şunu hop aldınız. Ne yapmış oluyorsunuz? Simetrisini almış oluyorsunuz. Defalarca söyledim. O zaman arkadaşlar şu parça hop şuraya taşındı demektir. Şöyle. Güzel. Şimdi ne oldu? Bakın ne oldu? Şuna göre katladım. Burada bir noktayla eşleşti. Bununla bu eşleşti. Bu zaten ortak kenar. Bu kenarla bu kenar aynı olur. Çünkü katladınız. Demek ki hocam şu şununla eşleşir. E, katladığınıza göre şu parça tamamen A B'dir. Yani şununla şu eşittir. Ama en önemli şeyi unuttuk. Nedir? Katlama çizgisi arkadaşlar. Tamı tamına şurası açıortaydır. Eğer bu nokta bunun üzerindeki bir nokta ile eşleşiyorsa işte bu katlama çizgisi dediğimiz şey aslında sizin bir açıortayınız olur.
Açı ortayınız olur. Harika bir şey. Başka neler var hocam? Başka şu var. Şu açı ile bakın şu açı da eşittir. Hatta hatta katlama çizgisi, yani açıortay sadece bu açıyı bölmüyor. Aynı zamanda şu açıyı da bölüyor. Aman ha. Şimdi sizin e, size düşen burada ne arkadaşlar biliyor musunuz? Bir soruda katlama çizgisi diye bir şey duyarsanız, görürseniz ve şu durum varsa, ne demek bu? Yani dışarı ya da içeride olmayacak, tamamen kenarın üzerine geliyorsa o zaman diyorsunuz ki bu benim için bir simetri eksenidir diyorsunuz. Öyle değil mi? Simetri ekseni, aynı zamanda simetri ekseni. Eğer bunlar geçiyorsa arkadaşlar biz buna ne diyoruz biliyor musunuz? Ne diyoruz? Bilgi üreten kelimedir bu. Bilgi üreten, üreten kelime. Aman ha. Hemen bununla ilgili ne biliyorsanız kafanızda canlandırıyorsunuz. O bilgiyi pat şekle aktarıyorsunuz. Ondan sonra o bilgi, e, bilgi üreten kelimeden elde ettiğiniz veriyi şekle aktarırsanız oradan mutlaka ve mutlaka o sorunun çözümü için size müthiş kolaylıklar ortaya çıkartacaktır. Ya da ek, e, ek bir bilgiyle, ek bir çizimle o sorunun e, çözümünü rahatlıkla yapacaksınız. Şimdi devam edelim. Bunları yaptıktan sonra <coughs> peki başka ne yapılabilir? Harflendiriyorsunuz arkadaşlar. Yani böyle bırakırsanız sorunun çıkma ihtimali yine zayıf. Mutlaka şöyle yapıyorsunuz. Bakın şunun adına örneğin M, şurası M, şunun adına N, şunun adına N, şunun adına alfa, şunun adına da alfa demek zorundasınız. Öyle değil mi? Eşit çünkü arkadaşlar. Hatta hatta mümkünse kenarlar, örneğin şuna A, şuna A, şuna B, şuna B derseniz bu sorunun şu bilgi üreten kelimenin gereğini yerine getirdiğiniz takdirde, ki gereği budur, soruyu çözmenin, çözmemeniz inanın çözmekten daha e, zordur. Bakın çözmemeniz diyorum. Mecbur çözeceksiniz. İnanın mecbur çözüyorsunuz. Mutlaka ve mutlaka arkadaşlar şu katlama çizgisi ya da katlama. Şimdi bunu burayı katladınız ya arkadaşlar. Aslında bunun bir kağıt olduğunu düşünürseniz şurada ne oluşur hatırlarsanız? Şurada bir iz oluşur, öyle değil mi? Şu arkadaşlar aynı zamanda bizim için nedir? Katlama izi. Bakın katlama izi eğer B, B üssüyle kenar üzerinde eşleşmiş ise o zaman açıortay olmuş oluyor. Öyle değil mi? Süper bir bilgi diyebiliriz. Şimdi sevgili arkadaşlar, Şimdi bu bilgileri, bakın bu bilgileri soru üzerinde eğer doğru düzgün okuyup o bilgiyi aktardığınız takdirde gerçekten e, geometrinin eğlenceli ve zevkli olduğunu görüyorsunuz. Mesela insanın aklına şu soru gelebiliyor. Şu soru gelebiliyor. Hocam siz bunu katladığınızda soru şu. Hangi durumda, bakın hangi durumda B ile C çakışır? Bakın isterseniz hemen şunu sorayım. Ee, hangi durumda, şuraya yazalım. Soru. Hangi durumda B ile C çakışır? Nasıl yani? Hani dedik ya, bir katlama çizgisine göre katladınız. İlla ki şunun üzerinde bir noktayla eşleşsin diyorsunuz. Peki B üssü ile C efendim üst üste gelebilir mi? Öyle bir durum olabilir mi? Tabii ki olabilir arkadaşlar. Tabii ki olabilir. Hemen yapıyorum. İzleyin. Bakın şimdi. Şöyle bir üçgenimiz var. Hatta biraz daha şöyle şey yapayım. Efendime söyleyeyim. Şöyle olsun. Heh. Bakın. Şimdi benim için A, B, C. Şu benim için katlama. Bakın şu köşeden geçen bir katlama çizgimiz olsun. Simetri ekseni güya, tamam mı? Katladım. Yani şunu, şu parçayı aldım, kulağından tuttum. Hop şuna göre katladım. Ve bundan bu çakıştı diyelim. Bakın çakıştı. B ile C çakıştı. B ile C çakıştı. Bakın çakışabilir mi? Tabii ki çakışabilir. Dışarıda çıkmıyor, içeride de şurada da kalabilir ama kalmadı. O zaman arkadaşlar işte bu katlama çizgisinin adı efendime söyleyeyim açıortaydır. Yani bu açı buna, şu açı açıortay, şu kenar şuna, şu kenar da şuna eşittir. Aman Allah'ım. Bakın şurada uzaklıklar hani simetrik ya bunlar. Dik olduğundan ne çıktı ortaya arkadaşlar? Dörtleme çıktı. O zaman bu üçgen nasıl üçgenmiş arkadaşlar? İkizkenar. Bakın. İkizkenar üçgende bu sorunun cevabı evettir. B ile C çakış, evet çakışır. Hangi durumda? İkizkenar. Eğer çakışıyorsa ortaya çıkan üçgen ikizkenardır, bir de o var. İkizkenar üçgen varsa elinizde zaten bunların eş olduğunu ispatlamıştık biz. Bakın önceki videolara. Ama üçgen herhangi bir üçgen. E, şimdi bundan bu çakıştı. O zaman oluşan üçgen zaten ikizkenar üçgen olmak zorundadır. İşte bu durumlar, bakın bu durumlar Ee, <clears throat> sürekli tekrar edildiği takdirde, bu benim anlattığım video sürekli izlendiği takdirde sıkıntı yaşamazsınız sevgili arkadaşlar. Demek ki şuna mesela ne derseniz şu alfa alfa ismini de unutmuyorsunuz. A N'ye biz ne diyoruz arkadaşlar? Bakın A N doğru parçası, hatırlayınız. Açıortaylar, kenarortaylar, üçgenin yardımcı elemanlarını isimlendirmiştik. Hatırlarsanız orada bir şeyler yaptık. Bir sürü şey anlattım. Nasıl gösteriyordum? N ve şu büyük harf hangi köşeden çıktıysa onu yazıyorsunuz. Yani A köşesine ait açıortay benim için simetri eksenidir, katlama çizgisidir. Şuradaki iz katlama izidir. B ile C çakışırsa oluşan üçgen ikizkenardır. Çakışmaması durumunda da olabilir. Şunun üzerindeki bir noktayla da eşleşebilir. O zaman bu yine açıortay olmuş oluyor. Bunu asla ve asla unutmuyorsunuz. Mesela hemencecik şöyle desem size, şöyle diyoruz sevgili arkadaşlar. Diyelim ki, diyelim ki şöyle bir basit bir örneğimiz olsun. <clears throat> Şöyle bir üçgenimiz olsun. Mesela şu. A, B, C üçgenimiz var. Ben diyorum ki şimdi bu A B C üçgenini şu doğruya göre, şuna da K doğrusu diyelim. K doğrusuna göre katladım. Yani o zaman ne demek arkadaşlar? Bunu katladınız ya. Demek ki şunun simetriğini alıyorsunuz. Şöyle bakın, şu kenarın katlanırsa şuraya geleceğini, şu kenar buna göre katlanırsa buraya geleceğini. Öyle değil mi? E, dolayısıyla şu şekil, bakın şu şekil ne oldu? Aşağıya gelmiş oldu. Bakın A B C, A B C üçgeni, üçgeni K e, doğrusuna göre, doğrusuna göre katlandı. Bakın hop şurası A üssü olur. O zaman A üssü B C, A üssü B C üçgeni, e, üçgeni elde edildi. Elde edildi. Peki ortaya ne çıkacaktır? Harika şeyler çıkacak. Bir, bir. Şu parçayla şu parça, şu parçayla şu parça, şuranın dik olduğu bitmedi. Şuranın bakın katlama çizgisi benim için artık açıortaydır. Alfa alfa. Şurası da açıortaydır. O zaman buna da ne diyorsunuz arkadaşlar? Mesela e, teta teta diyorsunuz. Şuradaki ikizkenar üçgenden dolayı şu açıların eşit olduğunu, şu açıların eşit olduğunu ki buna ne diyelim? M, M. Şunu şuradaki ikizkenardan dolayı dörtlemeyi hatırlayınız. Şunun bakın şunun N şuna eşit olduğunu, Ya daha ne olsun sevgili arkadaşlar. Şimdi bakın burada e, <coughs> burada ne oluyor biliyor musunuz? Bir güzellik daha ortaya çıkıyor. Katlandığında bu iki üçgen eş oluyor. Bakın üçgenlerin eşliği. A B C üçgeni eştir, eştir. A üssü, A üssü B C üçgenine. Bu bir. Bakın uzunluklar değişmiyor. Uzunluk değişmez. Efendim temel elemanlar değişmez. Üçgenin temel elemanları. Temel elemanlar, yardımcı elemanlar değişmez. Yardımcı elemanlar değişmez. Üçgenin çevreleri değişmez. Üçgenin alanı değişmez. Daha ne diyeyim arkadaşlar? Bir sürü bilgiyi burada e, elde ediyorsunuz. Yani harika bir şey. Bunları kafanızdan asla silmeyin sevgili arkadaşlar. Soruların içerisinde bilgi üreten kelimeler çıkınca işte hemen bunlar aklımıza gelmesi gerekiyor. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.